Evet, merakla beklenen Zeblaze Crystal 3 detaylı inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Artan kura rağmen akıllı saatin şu anki fiyatı 123 TL, yani ülkemizde satılan akıllı bilekliklerden daha ucuza satılıyor. Daha fazla özelliğe sahip, daha rahat, daha büyük bir ekrana sahip ve buna rağmen çok uygun fiyata satıldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Saati genel detaylarıyla şimdi inceleyeceğiz. Her konusundan bahsedeceğiz. Rahatlığından, sensörlerinden, ekran kalitesinden, hafifliğinden vesaire her şeyinden bahsedeceğiz. Elimden geldiğince hiçbir şey es geçmemeye çalışacağım. Bunun zaten bir kutu açılım videosunu yapmıştım. O kutu açılım videosunda kutusundan ne çıkıyor, ilk başta bizi nasıl karşılıyor vesaire bu tür şeylerden elimden geldiğince bahsetmiştim. Kordonlardan vesaire başlayalım dilerseniz. Dostlarım, kordonlar çok farklı bir kordon yapısı var. Yani normalde alışa geldiğimiz diğer saatlerde gördüğümüz kordonlarla aynı hissi vermiyor. Çok farklı bir hissiyat veriyor. Ben bunu zaten anlayamadım. Yani bu tam olarak hangi malzemeden yapılmış? Biraz sert ve garip bir kordon yapısı var. Yani şekil almıyor. Böyle masaya bıraktığınız zaman masada böyle durmuyor. Şu şekilde kalıyor. Yani siz bunu esnetemiyorsunuz. Bu illaki bakın şöyle düşer. Yani yan bırakmanız gerek. Bu bence bir dezavantaj. Yani evet, fiyatı uygun. Fiyatına göre eksileri gerçekten ciddi anlamda çok az ancak yani kordon yapısı biraz garip. Hissiyat olarak çok iyi. Hissiyatını gerçekten çok beğendim ama yani neden böyle? Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Kimine göre eksikliktir, kimine göre eksiklik değildir. Benim için bir eksiklik. Kordonlarda tek eksiğimiz o. Terleme vesaire bu tür konularda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kolunuza kolay kolay terlemiyor. Zaten bu yapıdan kaynaklıdır muhtemelen. Çünkü dediğim gibi önceden bir saatte görmediğim bir kordon yapısı, kordon malzemesi kullanılmış. Ek olarak bir de kordon şöyle çalışıyor. Yani şurada görmüş olduğunuz iğneyi, iğne mi deniyor bilmiyorum. Şuraya takıyorsunuz. Taktığınız zaman da işte kolunuza duruyor. Bunu da şuradan geçiriyorsunuz. Tabi yapamadık, her neyse. O şekilde bir kullanımı var. Kullanımı gayet rahat. Ben şahsen kordon yapısını, kullanışlılığını, elde duruşunu gayet beğendim. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Kordon konusunda en önemli şey bu saatin şarj olması. Çünkü bu saatin kutusundan herhangi bir şekilde şarj aleti çıkmıyor. Nasıl şarj ediyorsunuz? Dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi bir pil işareti var. Şöyle göstermek gerekirse. Bu pil işareti ne anlama geliyor? Bu kordonu çıkarıyorsunuz. O kordonu çıkardıktan sonra, hatta göstereyim. Çıkardıktan sonra görüyorsunuz kordonun içinde bir boşluk var. Ve şu anda USB girişli bir şarj aletine dönüştü. Mesela şu an elimde bir power bank var. Bunu power bank gibi takalım. Görüyorsunuz bu şekilde şarj oluyor. Yani şarj oluşu, şarj olma mantığı çok garip. Yani ilk defa bir saat, hatta ilk defa bir teknolojik üründe böyle bir şey görüyorum. Herhangi bir şekilde yanınızda kablo vesaire taşımanıza gerek kalmıyor. Ne Type-C, ne Lightning, ne micro USB. Taşımanız gereken tek şey saat. Başka hiçbir şey değil. Yani yanınızda adaptör olsa bile bunu direkt adaptöre takıyorsunuz. Hop, şarj oluyor.
Bu aslında çoğu saatte kullanılıyor. Ancak ilk defa benim elime bu özelliğe sahip bir saat geçtiği için bayağı bir garipsedim. Hatta ilk zamanlarda bayağı yapamadım, beceremedim. Bayağı zor geldi bana. Ama böyle bir özelliğin bulması gerçekten çok iyi. Şimdi kolda duruşuna gelelim. Dostlarım, kolda duruşu gerçekten çok kaliteli hissettiriyor. Yani siz taktığınız zaman hissiyatı çok güzel. Size verdiği hissiyat çok güzel. Dışa verdiği hissiyat da şöyle söyleyeyim. Mesela şöyle eğdiğiniz zaman yapamadım. Şöyle yaptığınız zaman mesela ekranı açıyor. Bir sensör var. Yüzünüze doğru tuttuğunuz zaman, hani kaldırdığınız zaman anlıyor ve ekranı yakıyor. Ondan şöyle yaptığınız zaman sönüyor. Bakın söndü ve tekrar yandı. Fiyatına baktığınız zaman gerçekten dolu dolu donanımsal özelliklerin olduğunu söyleyebilirim. Bendeki siyah rengi mesela şöyle duruyor. Ekranı gerçekten simsiyah diyebilirim. Böyle ekranı gri olup da çerçevesi siyah değil. Tamamen simsiyah bir ekranı bulunuyor. Ki şu an bilerek ışığa tutuyorum ki farkı net bir şekilde anlayabilin. Saat çok hafif. Yani kullanabileceğiniz piyasadaki en hafif saatlerden biri diyebilirim. Zaten satın aldığınız zaman, satın almak için sitesine girdiğiniz zaman saatin ilk başlığında yazıyor. Süper hafif yazıyor. Gerçekten saat inanılmaz hafif olması bence çok önemli bir şey. Yani kolunuza bir ağırlık yapmıyor. Ağırlık size rahatsızlık hissi vermiyor. Şimdi menülere gelelim. Şu saat teması birebir Apple Watch teması diyebilirim. Yani ben hayatımda belki hiç Apple Watch kullanmadım ama internetten gördüğüm kadarıyla bu saat teması Apple Watch'un temasına benziyor. Zaten genel görüntü anlamıyla da şu görüntüyle de hani böyle uzaktan biri bakarsa yine benziyor. Not olarak da şunu geçmek istiyorum. Bu saati alanlar muhtemelen tamamen dokunmatik diye alacaktır. Arkadaşlar bu saat tamamen dokunmatik bir saat değil. Bu saatin sadece bir kısmı dokunmatik. Burası zaten. Şöyle göstereyim. Buraya bastığınız zaman menüler arasında geçiş yapıyorsunuz. Açmak istediğiniz menüye geldiğiniz zaman da basılı tutuyorsunuz. O şekilde bir çalışma mantığı var. Aynı Blitzwolf BW HL1'de olduğu gibi zaten onun da kanalda incelemesi var. Onun çalışma mantığıyla bunun çalışma mantığı birebir aynı. Şimdi menüleri bir gezelim. Burada saat widget'ı bulunuyor. Ya burada işte kalorinizi, yaktığınız kaloriyi görüyorsunuz, adımlarınızı görüyorsunuz, kalp atışınızı görüyorsunuz, gittiğiniz kilometreyi görüyorsunuz, saati vesaire burada net bir şekilde gösterebiliyor sizlere. Bunu değiştirmek istediğiniz zaman da buradaki şeyi basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuğunuz zaman saat değişiyor. Pil yüzdesi geldi, kalori geldi, adımlarınız geldi, tarih geldi ve saat geldi. Tekrar basılı tutalım. Bu geldi. Bu bence en dandiği. Ben bunu hiç sevmiyorum, hiç beğenmiyorum, bilmiyorum. Kendi görüşüm. Bu da garip, bu da güzel bir saat seçeneği ve çok sade, net gözüküyor. Bu da zaten ilk başta gösterdiğimiz. Ben en çok bununla kullanıyorum. Bunun görüntüsü bana daha çok hoş geliyor. Ekran parlaklığı ve netliği açısından ben şimdiye kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Fiyatı gerçekten uygun. Ancak fiyatına oranla ekran kalitesi, ekran netliği, ekran parlaklığı gerçekten çok iyi. Bu saatin ekranının sizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Güneş ışığı altında da kullandım, gece de kullandım. Beni kesinlikle üzmedi. Hem netlik açısından hem de parlaklık açısından gerçekten başarılı bir ekran kullanmışlar bu saatte. Şimdi menüleri de gezmeye devam edelim. Sip diyor, adım sayar özelliği var. Kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor. Tabi bunları gösterirken sağ üstte de işte saati gösteriyor. Kalorinizi gösteriyor. Kaç kalori yaktığınızı, kalp atışınızı gösteriyor. Spor modu var. Sporu basılı tutalım mesela. Bastığınız zaman modları değiştiriyor. Mesela burada tırmanma. Sporta girdiğinizde sporta basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra mesela sol üstte walking yazıyor. Sonra koşu yazıyor. Bisiklet yazıyor. Tırmanma yazıyor tarzında bu tür modlar bulunuyor. Orada mesela şöyle göstereyim tekrardan. Mesela yürüyüş yapacaksınız. Buraya gelip bunu basılı tutuyorsunuz.
Ve başlıyor. Başladığı zaman hem süreç gösteriyor hem de arkadaki sensör sürekli yanıyor. Yani kalp atış hızınızı, yaktığınız kaloriyi, her şeyi anlık olarak takip ediyor. Bu yüzden burada size anlık olarak monitörden sunabiliyor. Bu özelliğin bulunması bence son derece güzel. Devam edelim. Sleep var, uyku zamanlayıcısı var. Bu saati takılı bir şekilde uyursanız eğer uykunuz hakkında sizlere veri sunuyor. Tabii ki bu veriyi sunması için telefonunuza bağlı olmasına dikkat edin. Çünkü buradan gösteremiyor. Telefonunuza gönderiyor veriyi. O yüzden bunun uygulaması var. Birazdan da zaten uygulamayı göstereceğim. Sleep modunu göstermiştik. Mesaj, işte burada mesajları görebiliyorsunuz. Kesinlikle mesaj yazma özelliği bulunmuyor. Sadece mesajı gösteriyor. Yani ben bunu alayım da bununla mesaj yazayım telefonuma hiç bakmadan, öyle bir şey mümkün değil. Sadece basılı tutarsanız gelen mesajı telefonunuza bakmadan böyle okursunuz, sonra kapatırsınız. Bu şekilde bir çalışma mantığı var. Telefonunuzu kaybederseniz eğer Bluetooth'la bağlıysa bunu basılı tutaraktan telefonunuzda bulabilirsiniz. Onun dışında müzik var. Hiç telefonunuza dokunmadan müziği buradan değiştirip açıp kapatabiliyorsunuz. Bu özelliğin de bulunması güzel. Fotoğraf modu şu şekilde. Saatte herhangi bir kamera bulunmuyor. Bluetooth'la telefonunuza bağlıysa eğer basıyorsunuz mesela, fotoğraf çekeceksiniz, basılı tutuyorsunuz, telefonunuzdan hemen fotoğraf çekiyor. Öyle bir çalışma mantığı var. Burada da telefonunuza bağlı olduğu zaman telefonunuzda gözüken hava durumunu burada gösteriyor. Timer var, yani kronometre, bunlar sabit şeyler. Bir ayarlara girelim. Ayarlara girdiğimiz zaman apps var. Parlaklığı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sıfırlayabiliyorsunuz. O kadar, başka bir şey yok. Devam ettiğiniz zaman da kapatma menüsü geliyor. Yani saati kapatmanız için buna basılı tutuyorsunuz, kapanıyor. Bu şekilde menüleri var. Şimdi bir de uygulamasından bahsedelim. Saati bağlama konusunda şunu söyleyeyim. Saati kesinlikle sorunsuz bağlamak istiyorsanız Happy Sport uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Happy Sports uygulaması bu saate özel bir uygulama değil. Genelde bu fiyat bandına satılan akıllı saati, akıllı bilekliklerin kullandığı bir uygulama. Yani genel bir uygulama. Bu yüzden bu uygulamayla cihazınıza daha rahat bir şekilde eşleyebilirsiniz. Happy Sports'u indiriyorsunuz. Zaten kutusundan işte kare kodu falan çıkıyor. Oradan rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Olmadı zaten Google Play Store'a Happy Sports yazdığınız zaman çıkıyor. Yazılımı çok sade ve güzel gözüküyor. Mesela burada attığımız adımı gösteriyor. İşte altta bağlanıp bağlanmadığını gösteriyor. Alarmları gösteriyor tarzında. Burada mesela hareket ettiğimiz zaman muhtemelen adımları gösterecektir. Gördüğünüz gibi hemen buraya aktardı. 14 adım olarak girdi buraya. Onun dışında 001 kilometre gittiğimizi söylemiş. Crystal 3 model adını söyleyip connected deyip yani bağlandığından bahsetmiş. Ek olarak yanında alarm var. Burada alarm yükleyebiliyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz. Alarm hem telefonunuzdan çalıyor hem saatten çalıyor. Bu da güzel bir özellik. Heart rate var. Burada hiç saate dokunmadan kalp atış hızınızı ölçebiliyorsunuz. Bastım mesela. Checking diyor. Görüyorsunuz. Hiç saate dokunmadan ölçümü başlattım. Çıkıyoruz. Tabi burada size veri sunuyor. Yani kaç kere yaptınız, bir haftalık kalp atış verilerinizi hepsini kıyaslıyor. Hangi gün azaltmış, hangi gün çok artmış, sağlık durumunuz nasıl tarzında verileri sizlere sunuyor. Geri çıkalım. Sleep uyku zamanlayıcısından bahsetmiştim az önce zaten. Mesela burada 4 saat uyumuşum. Tarih yanlış ancak bir hafta önce falan uyumuştum. 4 saat uyuduğumu söylemiş ki doğru. Sürekli uyanıyordum çünkü.
Blood pressure, kan basıncı, işte kandaki oksijen miktarı tarzında bunları da aynı şekilde buradan kontrol edebiliyorsunuz. GPS diyor. GPS özelliği, GPS running özelliği bulunuyor. Bu şekilde bir yazılım dostlarım. Yani saat gerçekten çok güzel. Fiyatına oranla ekran kalitesi çok iyi, özellikleri çok iyi, kordonu çok rahat, şarj olma mantığı çok iyi. Uygulaması zaten sadece buna özel bir uygulama olmaması rağmen rahat kullanılıyor. Ölçümleri vesaire gayet düzgün yapıyor. Çoğu saatte kıyasladım, telefonla kıyasladım. Kalp atışlarınızı vesaire gerçekten düzgün ölçüyor. Adımlarınızı da düzgün ölçüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu saat kesinlikle ama kesinlikle 150 liraya kadar hak eden bir saat. Bu şu an 140 da olsa 150 lira da olsa şahsen net bir şekilde bu saate o para verilir. Çünkü bir akıllı bileklik parasına akıllı saat alıyorsunuz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Saatimiz bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.